Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir arkadaşla beraber bir challenge yapmaya karar verdik. Şu üç tane Pixel Wolf'larla, yani ben ona zaten videodan önce Pixel Wolf'ları vermiştim. Şimdi arkadaşlar Trading Plaza'ya gidip Pixel Wolf'larla şu üç tane Pixel Wolf'u takaslaya takaslaya, karlı takaslar yapa yapa huge pet almaya çalışacağız. Herhangi bir huge pet. Normal huge Hellrock da olur ki büyük ihtimalle onu alacağız hepimiz. İlk önce huge, ilk önce huge alan yarışmayı kazanıyor. Eğer Servet A K Z isimli arkadaş kazanırsa huge kendisinde kalıyor. Yani o zaten takasladığı üç tane Pixel Wolf'u ben verdiğim için huge'ün kendinde kalması büyük bir kazanç oluyor. Eğer ben kazanırsam, ben önce e, herhangi bir huge pet alırsam o da bu e, Pixel Wolf'larla kazandığı her şeyin yarısını bana veriyor. Yani her türlü o kazançlı çıkacak zaten. O yüzden onun için çok bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Sadece kazanırsa huge pet onda kalacak. Kaybederse kazandığı her şeyi yarı yarıya kırışacağız. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen Trading Plaza'ya bir geçiş yapalım. Ee, arkadaşlar Servet A K Z üç isimli arkadaş bir tane Super Corgi verip iki tane sekiz T almış. Ama kaydetmeyi unutmuş. Sağlık olsun. Ben de canlandırma olsun diye bu Super Corgi bankadan çektim. Şimdi onu şey yapacağım. Yani atacağım. Devam edeceğiz aynen. Ara, benden iyi gidiyor şu an. Evet arkadaşlar, agamız yine yani yaptığı takası kaydetmeyi unutmuş. Neyse olsun. Ee, Starfall Dragon almış. Bir tane iki T vermiş. Bir tane sekiz T vermiş. Bir tane de Super Capybara vermiş. Hemen devam edelim. Oh be, yani şöyle hücrelere takacaksın, gezeceksin yani sürekli, yani sürekli görmezden gelinmek çok sinir bozucu bir şey ya. Bak daha demin yüzüme bakmayan adamlar şimdi etrafıma dolaşmaya başladı. Ne oldu lan, ne oldu? Arkama huge pet takınca bir anda şey mi oldum? Kıdemli mi oldum? Çok ikiyüzlüsünüz ya. Harbi çok ikiyüzlüler. Ben bu adamların peşinde koşuyordum bir de. Sırf challenge için. Şu bir tane Rainbow Unicorn'u adamın sekizde Mythical'ına dönüştüreceğim diye, takaslayacağız diye adamın peşinde koşuyorum. Şimdi sen benim peşimde, peşimde koşuyorsun işte. Ne oldu bak. Bak. Ne oldu? Şu adam, şu adamla biz çok fazla trade yapmaya çalıştık. Ben peşinden koştum adamın. Şimdi o benim peşime geldi. Çok ikiyüzlüler ya. Ayrıca sürekli ignorelanmak da, sürekli insanların görmezden gelmesi, yüzüne bakmaması, trade attığında direkt kapatması, hatta seni hiç kale bile almaması çok sinir bozucu bir şey. Ben o yüzden Trading Plaza'da falan mümkün olunca cevap veriyorum ama herkese yetişemiyorsun ya. Ben şimdi trade'i bir açsam hiç kimseye yetişemeyecek kadar yoğun olarak trade gelecek. O yüzden Maalesef bu durumu bazılarına yaşatmak mecburiyetinde kalıyoruz. Çok yoğun olduğumuz için. Neyse yeter artık. Biz devam edelim. Zaten ekranda takıldı gördüğünüz üzere, dönmüyor. Yani yapacak bir şey yok. O zaman ben bir reset atıp geleyim. Bak bak bak, benim de trade atıp H C P takaslamak istediğim adam bu. Ne yazıyor şimdi? Cep trade me yazıyor. Bak ne oldu? Adam geldi. Ignorelanmak çok sinir bozucu bir şey. Patladım artık, sinirden patladım. Tüm huge'leri taktım. Delireceğim ya. Neyse. Ben bir reset atıp geleyim. Noob olarak devam edelim hemen.